Herkese Battlefield 1 videomdan merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben BarbaRossa.
We've got to capture the objective.
İyi bir oyun olsun, güzel bir oyun olsun.
We have taken objective Apples.
Bol killi.
Overrun them! Take the objective! It's yours! We're theirs!
We have taken objective Butter.
Canımız dolması lazım. Bekleyelim. Hadi lan. Orada atlarken eğimi bozuldu adamımızın. Yine kalabalıklaştı.
We have taken objective Charlie.
Şuraya gelmeden yakından. Lan çıkmıştım ne güzel lan.
We are losing objective Charlie.
Orada adam kilini çaldık. Kalabalıkmış. Keşke bomba ataydım. Yine başladık mediksiz oynamaya. Abi sağımız dolu.
A flame trooper kit is available near your location.
BF5'te denemiştim ama bunda denememiştim. Bakalım deneyeyim mi? Tamam, çekil. Çekil, bomba attı. Bir kişi alabildik. Polis armada. Can verin, can verin, can verin. Arkasına da Ama hala adam kaçıyor olamaz. BF5 gibi değil ki. BF5'te direkt adamı alıyor. Bunun peşinde koşturmamız lazım. Can verin. Can verecek medik arıyorum. Medik can ver medik. Oğlum medik versene can. Bebeğim. Koş şuradan can al. Heh. Ama bu sonsuz olması biraz saçma. BF5'in öyle değildi. Bitmesi lazım abi. Belli bir süre sonra bitsin, mantıklı olan o. Ama bundan sıkıldım ben yani. Böyle ağır hareket edecekse. Abi arkadan. Kaç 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 kaç. Allah'a kaçtım. Yine ucuz yırttık. Gelen giden yok. İyi kill aldık ha bununla. Böyle devam edelim o zaman. Hı? Ne sandın lan bunu? Boru mu bu lan? Takıldık takıldık takıldık. Tamam tamam tamam. Tamam. Cana yetiştik mi?
Öldüm sandım lan. Hadi can biraz dol.
We have taken objective Edward.
Ha, bul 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 bul. Ha. Buradan geçemeyeceğiz, belli oldu. Dayıları takip edelim. Umarım burada ölmeyiz. O kadar yol kat ettik.
We are losing objective Edward.
Bravo. Yine ucuz yırttık. Şu iki de buna yetişmeliyiz. Oğlum sen kiminle uğraştığını bilmiyorsun. Sonunda tank savar bazukasıyla bizi deldiler birader.
We are losing objective Duff.
B düşüyor.
We are losing objective Charlie. We have lost objective Butter.
Ses alıyorum ama kestiremedim. Vay şerefsiz.
He, alev kitini her zaman vermiyor. Öldük yani, yapacak bir şey yok. Ya kral geri döndü. Ölüsü mü bu? Kaç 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 kaç. Hayır olmaz. Sen MG15'i al eline, yat yere. Pusu at. Oynuyorum da ondan sonra kendine.
We have taken objective Butter.
There! Capture the objective!
Evet. Hadi lan. Altta varmış ya bir kişi.
Halfway there, we have the upper hand.
Geride geride adamlar. Hayır. Çok iyi kaçtım. Çok iyi kaçtım oradan. Çok iyi kaçtım. Anlatsın avradını var ya. Hoş. Strese girdim ha. Vallahi billahi strese. Kill mi aldık?
We are losing objective Charlie.
Hadi lan, kaçamadım lan. Ya hani. Hani nerede adamlar? Yardım edecek adam nerede? Kaldıracak adam nerede bizi? Oyunu burada sıkıştırın ha, olur mu?
We have lost objective Charlie.
Hadi ya. Kaçamıyorum da aksi gibi bundan.
Get that objective! Grenade out! Watch your heads! Grenade for you bastard!
Yat kaç. Arkadan şimdi burayı biz almazsak buradan bizi kalk. Orada bir kişi aldık. Bir tane daha adam vardı orada. Anasını satayım. Her yerden sıkıyorlar. Her yerden. Burada kimse yok demedi. Onu geçtik. Abi sakla. Oradan sıkıyormuş adam. Nasıl saklayacaksın ki onu? Ondan nasıl saklanacaksın? Ay. Baş. Ay Allah'ım ya. Bizim mangaya bak. Harikalar yaratıyor geriden. Hadi lan. Düşme geri zekalı düşme. Ay ay. Oraya bir bomba. Orada adam var çünkü. Oraya batmamın bir sebebi var. Oraya saklanan bir tane adam var.
Düşürmüşler. Peşine düştük ama köprüden sıkan var abi. Hadi lan. Hadi ben de kaldır. Ya ben niye kaldırmıyorum? Hadi devam edelim. Teşekkür ediyorum hacı beni kaldırdığın için. Abi köprü dolu ya.
Enemy armored train is en route.
Geri zekalı. Taarruz cesaret şeridi. Vallahi iyi taarruz ediyorum. Gelen var. Alttan. Değiştir mermiyi, ondan sonra devam.
An enemy armored train has arrived.
Train geliyor diyor. Gelen var hatta. Julian Wolf. Düşman vur. Vuruyoruz işte oğlum. Vur diyorsunuz, vuruyorsunuz. Abi C'yi alamadık ve adamlar yetişmek üzere. Çok az bir fark var. Ha. Şu arkadan burayı zapt edebilir miyiz? Sır. Sağda gelen yok. Sağdan böyle alttan alttan. Ay fire'la nasıl aldım onu ama. Tamam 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 tamam. Sal bizi. Sal bizi. Can at lan. Bence yukarı. Martin nereye gittin lan? Öbür tarafa. Aa, lan iki tane adamın önünden geçiyor, farkında değiller ya. İki tane adamın önünden geçtiler. Çok yazık, çok. Bomba, ay çekil. Bombamız hiçbir işe yaramadı mı? Abi tıp tıp etti, başka hiçbir şey gelmedi yani. Nerede bizim adamlar? Burada.
Neyse. Adam öldürme iyi de adamlar yetişemiyor. Havan atışı mı yapıyorsun aslanım?
We have taken objective Duff.
Gel Tistol. Teşekkürler Tistol. Thank you. Evet, buraya bir tane aldım. Bomba attı abi, düşeriz. Canımız çok az. Bunun ölüm yardımı nasıl ya? Nasıl ölüm yardımı? Adam ben almadım mı?
We have lost objective Duff.
Adamın... Hayır. Adamın... Nerede o? Ya Hype Fire yine gördün mü aslanım? Çok gerilmiştim burada. Vuramayacağım sandım adamı. X Omega bir tane var. Üste, üste, üste gördüm, gördüm, gördüm. Gel, nereye gidiyorsun? Gel, nereye gidiyorsun? Lan geri zekalı bizi attın. Oradan geldim ya, onun için sırf ya.
We have taken objective Edward.
Gel. Şimdi devam. Allah burası iyi. Kurtarabildi mi lan seni? Süngüyü yedin mi? Abi C'yi alabildiysek süper.
We have lost objective Edward.
C'yi almadık. E'ye M'ye koşuyoruz. Olsun lan koş.
The objective must be protected.
Az kaldı zaten oyuna. Hadi lan, atamadım lan. Yani bombamızın bir etkisi oldu mu? Oldu.
We are losing objective Duff.
Oh, oyun güzel. 40'la tamamladık. Başlayınca biter mi? Bitebilir. Başlatabilir de ama zafer güzel oldu. Güzel oyundu. Harika bir oyundu. Ben çok beğendim. Burayı seçelim bu sefer. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Battlefield, Battlefield 5 videoları gelmeye devam edecek. Abone olarak videolardan haberdar olabilirsiniz tabii ki.